Yeni bir analiz videomdan hepinize merhaba. Güzel bir gün olsun inşallah hepiniz için. Bugünkü analiz videomuzun konusunu bankacılık endeksi oluşturacak. Alt başlıklara baktığımızda ise bankacılık endeksi ile alakalı yatırım fonlarını, hemen ardında borsa yatırım fonu olan ZPLIB ve XBank'la alakalı detaylı teknik bilgileri sizlere aktarıyor olacağım. Yatırım fonları sekmesinde de yaklaşık altı tane bir fonumuz var. Fonla alakalı da detaylı portföy dağılımlarını sizlere sunuyor olacağım. En sonunda da kapanış tarafında da bir karşılaştırma yayınlayacağım. Sadece getirilerini baz alarak bu getirileri de yılbaşından bugüne kadarki olan getirilerini de sizlere aktarıyor olacağım f v t nokta com nokta t r ayrıcılığıyla. Şimdi yayınımıza geçmeden evvel de her zamanki yaptığım gibi hemen gördüğünüz gibi YouTube kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hemen alt tarafında da X sosyal medya hesabımı görmektesiniz. Kerem Serindere bir adresinden de tarafımı takip edebilirsiniz. Şimdi altyapı olarak biliyorsunuz ki f v t nokta com nokta t r'yi kullanıyoruz. Hemen ardında da ilk baştaki konu başlığımızda olan XBank'ın endeks grafiği ile alakalı detaylı bir bilgiyi sizlerle paylaşalım. Güzel bir hareketin içerisindeyiz. Yaklaşık olarak bu geçen yıldan başlayan bir grafikteyiz. Ee, biraz daha yaklaştırdığımızda da gene zaten bu senelerde de aynı rakamlara geldik. Önemli bir siyasi haberleri gördük bu aralarda. Aşağılara doğru geldik ve tekrardan yukarı doğru atıyoruz. Tabii ki de düzeltmelerimiz oluyor. Ama son olarak baktığımızda da endeksin on beş bin yedi yüz ile on yedi bin yüz kırk aralığındaki bant aralığında durduğunu, kalıcı olmaya çalıştığını da burada görmekteyiz. Yukarı yönlü hareketlerimize baktığımızda ise an itibariyle on altı bin dört yüz civarı diyelim. on altı bin dört yüzlerde seyrine devam ediyor. Yukarıda direnç olarak on altı bin altı yüzleri, hemen bu tık bir daha yukarısında on altı bin sekiz yüzleri ve on yedi binleri, daha sonradan da tepede olan on yedi bin yüz kırklara önemli direnç noktaları olduğunu dile getirebiliriz. Burada en önemli noktaların, en önemli noktaların ise on altı bin sekiz yüz elliden sonra güzel bir hareketle yukarı doğru atmamız olacağını dile getirelim. Alt taraflarda XBank grafiğine baktığımızda destek olarak en önemli noktanın da burada hemen şuradaki rakam on beş bin yedi yüzler. Biraz daha aşağılara doğru gelmemiz gerekirse de on beş bin dört yüzler ve biraz daha hani sağlam olarak baktığımız ise de on dört bin sekiz yüz ile on beş bin aralığının kırılmaması gerektiğini de burada yatırımcılara bilgi vermiş olalım. Şimdi bunun haricinde de, e, ZPLIB'a daha sonra geçelim. E, en sonlarına doğru bir ZPLIB'la alakalı bir yorumumuz yaparız.
Direkt olarak ilk başta ana e, öncü fonlardan birisi olan, hemen şurada da bir ekran yenilemesi yapalım. T A U'la başlıyoruz. Biliyorsunuz ki İş Portföy BIST Bas yani BIST Banka Endeksi hisse senedi T L fonu H S Y F kategorisinde olduğu için de zaten stopaja tabi olmadığını biliyorsunuz. Alt taraflara doğru geldiğimizde tefası işlem gördüğünü, katılım endeksine uygun olmadığını, yıllık yönetim ücretinin rakamını görüyorsunuz ve fonda da stopajın olmadığı bilgisini burada görmektesiniz. Yan tarafa baktığımızda yüzde doksan bir nokta kırk yedi hisse tarafı, ters yapı tarafında yüzde yedi ve vadeli işlemler nakit teminatlarında da yüzde bir buçukluk bir oranı görüyorsunuz. E, haftalık getirisi iki buçuk, aylık getirisi on üç nokta altmış altı, son dönemlerde güzel bir hareketin içerisindeydi. Ve yılbaşından beri de baktığınızda ise yüzde on birlerin altında kalan bir e, fonu görüyorsunuz. Yani hiç alım satım yapmayanlar için de bu rakam oldukça kötü bir rakam. Alt taraflara doğru geldiğimizde ise fonla alakalı alış valörünün bir, satış valörünün iki olduğunu biliyorsunuz. Burada fon toplam değerinde iki nokta altı milyar T L'ye yakın bir e, rakamın olduğunu ve yatırımcı sayısının da kırk iki bin düzeylerinde olduğunu ve çok yüksek risk içerdiğini de burada bilmektesiniz. Alt taraflarda burada son iki aylık getirileri görüyorsunuz. Varlık değişimi tarafını burada görüyorsunuz. Hani hisse tarafı, ters depo ya da vadeli taraflarıyla alakalı da ve nakit giriş çıkışlarına baktığınızda ise haftalık rakamları da artış olduğunu, aylıkta da artış olduğunu ama üç aylık, altı aylık ve bir yıllık periyotlarda da düşüşler olduğunu, çıkışların olduğunu da burada görmektesiniz. İsterseniz hemen bir portföy dağılımına bir bakalım. Burada portföy dağılımlarına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Öncü olan hisse senetlerinin hangileri olduğunu da mutlak surette dikkatli bir şekilde analiz yapmanız gerekiyor. Akbank öncü olarak görüyoruz burada yüzde yirmi yedi nokta altmış altılık ağırlık oranıyla, peşine Yapı Kredi'yi görüyoruz yüzde yirmi nokta seksen iki, İ S C T L'yi görüyoruz burada yüzde on dokuz ve Garanti'yi de burada görüyoruz yüzde on dört nokta seksen dörtlük ağırlık oranıyla. Hemen peşlerinde Halk Bankası'nı, Vakıf Bankası'nı, kamu tarafındakini görüyoruz. Ufak bankalardan da hani ağırlık oranı olarak ufak diyorum, T S K B'yi, Şeker Bank'ı ve Albaraka'yı burada görmektesiniz. Yani bankacılık endeksiyle alakalı alınabilecek yegane yatırım fonlarından bir tanesi T A U diyebilirim. Bu kenarda bir bilgi olarak kalsın. Kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen özel analizlerimi sizlere aktardığımı bilmeniz gerekmekte.
Hemen ardında da isterseniz bir diğer fon olan, özellikle bu da Akbank'ın e, fonu. Bununla alakalı da bir bilgilendirme yapalım. Ak Portföy BIST Banka Endeksi hisse senedi T L fonu, yani H S Y F diyoruz buna da. Burada da hisse tarafında yüzde seksen dokuz nokta altmış sekizlik ağırlık oranı, B Y F tarafında yüzde beş nokta yirmi, ters repo tarafında yüzde üç nokta altmış, yatırım fonları katılma paylarında yüzde bir kırk bir diyelim ve devlet tahvilinde de sıfır nokta on birlik bir ağırlık oranına sahip. Alt taraflara doğru geldiğimizde tefaslı işlem gördüğünü, katılım endeksine tabi olmadığını, yıllık yönetim ücretini görüyorsunuz ve fonda da stopajın olmadığı bilgisi bizleri karşılıyor. Hemen alım valörünün bir, satım valörünün iki olduğunu, yatırımcı sayısının yirmi dört bin, fon toplam değerinin de dört nokta dokuz yüz otuz milyar yani dört milyar dokuz yüz otuz milyon olduğunu da bilmeniz gerekmekte. Yaklaşık beş milyara doğru gidiyor. Biraz daha tabii ki de burada e, X Bank'ın da çok önemli rolünün olduğunu dile getirelim. Endeks de yukarı doğru giderse de bu rakamın da artacağını hem yatırıcı sayısı hem de fon toplam değer açısından da bilmeniz gerekiyor. Bu genel bir bilgi tabii ki de. Risk değerinin de yüksek riskli olduğunu bilmeniz gerekiyor. Yatırımcı bilgilerinde de zaten burada detaylı bilgileri verdim. Son on iki aylık buradaki getiri grafiğini görüyorsunuz. Varlık değişim grafiğini bu sağ tarafta görmektesiniz en altta. Ve nakit giriş ve çıkışlarına baktığımızda haftalıkta girişin, aylıkta çıkışın, üç aylık ve altı aylıkta iyi durumlarda olduğunu ama bir yıllık genelde baktığımızda ise çıkışın olduğunu da görmektesiniz. Bir haftalıkta yüzde iki, aylıkta yüzde on üçün üzerinde ve yılbaşından beri de yüzde on nokta seksen altıda olduğunu bilmeniz gerekiyor. Burada da hemen bakmamız gereken portföy dağılımına geldiğimizde ise burada da öncünün Akbank'a, Akbank olduğunu görüyoruz. Peşine Yapı Kredi geliyor yüzde yirmi ağırlıkla. Akbank'ın oranı da yüzde yirmi beş ağırlık oranı. İş Bankası'nı görüyoruz yüzde on sekiz. Garanti Yatı Bankası'nı görüyoruz yüzde on dördün üzerinde ve Halk Bankası'nı görüyoruz burada üç nokta doksan dokuz. Burada B Y F tarafında Ak Portföy BIST Likit Bankacılık e, fonunu görüyoruz burada üç yirmi beş ile. Hemen ardında Vakıfı, T S K B'yi ve Ziraat Portföyü bizim de incelemesini yapabil-, yapacağımız en son tarafta ZPLIB'ı görmekteyiz burada. Bu da aynı şekilde Ziraat Portföy'ün BIST Bankacılık Likit Fonu. Bunun da ağırlığını yüzde bir nokta doksanda görüyoruz. Diğer hisse senetlerinde de Şeker Bankası, Albaraka ve İ C B C T'yi burada görmekteyiz. Hemen ardında da bir diğer fon olan, ben de tabii ki de notlarımdan devam ediyorum.
Y Z H'ye bir bakalım. Bu da T E P Portföy Bankacılık e, Endeksi. Bu da tabii ki de H S Y F kategorisinde. Bunları unutmamak gerekiyor. Hisse senedi tarafında yüzde doksan dörtlük e, ağırlık oranına sahip yaklaşık olarak. Ters yapı tarafında yüzde dört nokta yetmiş bir, Viop tarafında bir nokta altmış ve Takasbank tarafında da sıfır nokta sıfır ikilik bir ağırlık oranıyla karşımıza çıkıyor. Tefas'ta işlem gördüğünü, katılım endeksine tabi olmadığını, yıllık yönetim ücretini görüyorsunuz ve fonda stopajın olmadığını görmektesiniz. Alış valörü bir, satış valörünün iki olduğunu, burada yatırımcı sayısının biraz daha düşük olduğunu diğer fonlara göre görüyorsunuz. Yaklaşık olarak altı bin üç yüz yetmiş sekiz ve fon toplam değerinin de dokuz yüz on milyon olduğunu görmektesiniz. Bunun haricinde de son on iki aylık buradaki getirisini, varlık değişim grafiğini, hemen sağ yukarıda da haftalıkta alımların arttığını, aylıkta alımların arttığını yani nakit girişlerinin arttığını görmekteyiz. Ama üç aylık, altı aylık ve bir yıllık periyotta ise nakit çıkışlarının fon tarafında olduğunu görmekteyiz. Hemen ardından portföy dağılımı tarafına baktığımızda Akbank karşımıza çıkıyor yüzde yirmi dokuz nokta sıfır dokuz ağırlık oranıyla ciddi bir oran. Yapı Kredi'yi burada görmekteyiz yüzde yirmi nokta on sekizlikle ağırlık oranıyla. İ S C T R'yi görüyoruz yüzde on dokuz, Garanti'yi görüyoruz yüzde on dört, Halk Bankası'nı ve Vakıf Bankası'nı da yaklaşık olarak üç yetmiş dokuz ve üç yetmiş dört ağırlık oranıyla görmekteyiz. Alt taraflara doğru geldiğimizde T S K B, Şekerbank, Albaraka ve İ C B C T bankaları da sıralamalarımıza giriyor diyelim. Burada biraz daha ayrıştığını söyleyebilir miyiz A T B'den? Evet, ama T A U'ya da biraz yakınlaştığını dile getirelim. Ters yapı olayı ikisinde de vardı. Hisse tarafları da ikisinde de yüksek rakamda. Bunların da bilgisini vermiş olalım. Bir, yer, bir diğer fon olan Y C P yani Yapı Kredi Portföy Bankacılık fonuna baktığımızda bu da Yapı Kredi Portföy Bankacılık Sektörü hisse senedi. Serbest fon parantez içerisinde H S Y F, bunu da unutmamanız gerekiyor. Varlık dağılımına baktığımızda hisse tarafında yüzde doksan beş ağırlık oranı, Takasbank tarafında yüzde iki nokta yetmiş bir, Viop tarafı yüzde bir buçuk ve yatırım fonu yani yatırım fonları katılım paylarında da sıfır nokta yetmiş beşlik bir ağırlık oranı olduğunu görmekteyiz. Tefas'ta işlem gördüğünü, katılım endeksine uygun olmadığını, yıllık yönetim ücretinin diğerlerine göre daha yüksek olduğunu ve fonda da stopajın olmadığını dile getiriyoruz. Hemen alt taraflarda alım valörünün bir, satış valörünün iki olduğunu, yatırımcı sayısının iki bin dört, iki bin dört yüz diğerlerine göre daha düşük, fon toplam değerinin de bir nokta, yani bir nokta bir milyar diyelim buna basit bir şekilde.
Bir toplam fon toplam değerinin olduğunu dile getirelim. Rakam olarak tabii ki de iyi ama yatırımcı sayısı olarak da düşük olduğunu burada görmekteyiz. Alt taraflara geldiğimizde risk analiz değerlerini, son on iki aylık getirilerini ve varlık değişim grafiklerini görmektesiniz. Sağ tarafta ise haftalık, aylık, üç aylık, altı aylık ve bir yıllık periyodun hepsinde de nakit çıkışlarının arttığını burada görmektesiniz fon tarafında. Dilerseniz hemen bir portföy dağılımına bir geçelim. Neler var neler yok diye. Öncü olarak hisse senedi Akbank karşımıza çıkıyor yüzde otuz nokta kırk ikilik bir ağırlık oranıyla. Yapı Kredi karşımıza çıkıyor yüzde yirmi nokta yirmi üçlük ağırlık oranıyla. İş Bankası karşımıza çıkıyor yüzde on sekiz nokta yirmi beşlik ağırlık oranıyla ve Garanti Bankası karşımıza çıkıyor yüzde on üç nokta yirmi sekizlik bir ağırlık oranıyla. Hemen ardında kamu bankalarını görüyoruz. Vakıf Bankası'nı daha önce görüyoruz dört otuz sekiz. Halk Bankası'nı görüyoruz üç elli bir ve peşlerinde de T S K B, Şekerbank ve Albaraka'nın geldiğini görmekteyiz. Bu arada üç tanesine de baktığımızda Ak Bankası'nın önce olduğunu, Yapı Kredi'nin peşlerinden geldiğini, Garanti'nin son sırada olduğunu ve İ S C T R'nin de ya ikinci ya da üçüncü sırada olduğunu da burada görmekteyiz. Söyleyelim. Şimdi bir diğer fon, bir diğer fon bu Garanti Bankası'nın e, bankacılık tarafındaki fonu, ona bir bakalım. Daha sonradan da bunlardan biraz daha ayrışan, gene aynı, hani bir nevi kategori olarak aynı diyelim. Onun da zaten detaylı bilgisini vereceğiz ama yatırım fonu o da. E, onunla alakalı bir bilgiyi paylaşacağız. Hani detaylı bir şekilde. Şimdi önümüzdeki G B J'ye baktığımızda ise Garanti Portföy Bankacılık Sektörü hisse senedi serbest fon parantez içerisinde H S Y F. Varlık dağılımına baktığımızda yüzde seksen dokuza yaklaşık oranda hisse tarafı, Takasbank tarafında yüzde sekiz nokta sıfır dokuz, vadeli işlemler nakit teminatı yüzde iki nokta sıfır yedi ve yatırım fonları katılma payları yüzde sıfır nokta doksan beşte ağırlık oranları karşımıza çıkıyor. Biraz daha varlık dağılım tarafında farklı olduğunu görmektesiniz. Alt taraflara doğru geldiğimizde tefasya işlem gördüğünü, katılım endeksine tabi olmadığını ya da uygun olmadığını, yönetim ücretinin biraz daha yüksek olduğunu üç nokta yirmi ve stopajın olmadığını da burada bilmeniz gerekiyor. Alt taraflara geldiğimizde alış valörünün bir, satış valörünün iki olduğunu, yatırımcı sayısının bin yedi yüz doksan bir, fon toplam değerinin ise hepsinden düşük beş yüz elli milyon civarında olduğunu burada bilmeniz gerekiyor. Alt taraflarda gene son on iki aylık getiri tablosunu, varlık değişimini görmektesiniz. Nakit giriş çıkış tarafına baktığımızda ise haftalık tarafta, aylık tarafta, üç aylık tarafta alımların arttığını, nakit girişlerin arttığını ama <clears throat> altı aylık ve bir yıllık tarafta da nakit çıkışlarının da olduğunu bilmeniz gerekmekte. Şimdi Ee, en önemli noktalardan bir tanesi her daim diyorum portföy dağılımı. <clears throat> Portföy dağılımına baktığımızda ise Akbank'ı görüyoruz burada öncü olarak yüzde yirmi sekiz nokta altmış beş. Yapı Kredi'yi görüyoruz burada yüzde yirmi nokta seksen. Garanti Bankası'nı burada görüyoruz yüzde on dokuz nokta kırk beş ve kamu tarafında Vakıf Bankası'nı görüyoruz yüzde on nokta otuz üç, İ S C T R'yi yüzde sekiz nokta yirmi bir, Halk Bankası'nı yüzde iki diyelim ve Türkiye Sigorta Hisse Senedi'ni görüyoruz bir nokta yirmi dört. Hani burada bankacılık sektörüydü. Neden banka dışında bir hisse senedi var? Serbest taraftan almanız gerekiyor bu bilgiyi. Ve özellikle de diğerlerine baktığımızda hem TÜRSG ile hem de öncü olarak gene Akbank Yapı Kredi var ama burada Garanti Bankası'nın biraz daha ağırlık oranının fazla ve kamu tarafındaki Vakıf Bankası'nın diğer fonlardakine göre biraz daha yukarıda olduğunu ve dördüncü sırada hatta biraz daha değil yüzde üç, yüzde dörtler vardı. Burada yüzde onun üzerinde bir ağırlık oranı olduğunu da dile getirmemiz gerekiyor. Buralarda da ufak karşılaştırmalar yaptığımı bilin. Hani portföy dağılımlarına baktığımızda hangisi daha çok, hangisi daha az diye de bir karşılaştırma, e, önceliği de veriyorum burada, haberiniz olsun. Ve son olarak da, son olarak da yatırım fonları katılma payları tarafında, yani yatırım fonları tarafında en sonda Deniz portföyü bir bakalım. D D A fonuna bakacağız. Deniz portföy bankacılık sektörü hisse senedi serbest. Bu da serbest. Ve H S Y F olduğunu bilmeniz gerekiyor. Artık bu H S Y F eklentisinin ne olduğunu biliyorsunuz. Varlık dağılımı tarafına baktığımızda yüzde yüz sekizin üzerinde bir hisse tarafı, vadeli işlemler tarafında yüzde bir seksen iki, mevduat tarafında sıfır nokta altmış dört ve Takasbank tarafında da eksi on bir nokta otuz birlik bir ağırlık oranı olduğunu bilmeniz gerekiyor. Tefaslı işlem gördüğünü, katılım endeksine uygun olmadığını, yıllık yönetim ücretinin yüzde iki olduğunu ve fonda stopajın olmadığını da bilmeniz gerekiyor. Şimdi alım valörü bir, satım valörü iki, yatırımcı sayısını bin altı yüz kırk iki ve fon toplam değerinin de yaklaşık olarak dört yüz seksen milyon civarında olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bunun da yatırımcı sayısının iyi ama fon toplam değerinin de düşük olduğunu bilmeniz gerekmekte. Risk değerlerini görüyorsunuz. Son on iki aylık getirilerini görmektesiniz. Varlık değişim grafiğini görüyorsunuz bu tarafta ve sağ tarafta haftalık tarafında nakit çıkışların olduğunu ama aylık, üç aylık, altı aylık ve bir yıllık periyotlarda ise baktığımızda nakit girişinin fazla olduğunu da burada görmekteyiz. Hemen bir portföy dağılımına bir geçelim. Portföy dağılımına baktığımızda ise karşımıza iki tane hisse senedi çıkıyor.
Garanti Yatırım yüzde yetmiş nokta altmış beş ağırlık oranıyla ve Halk Bankası da yüzde yirmi bir nokta sıfır yedi olarak karşımıza burada çıkmakta. Halk Bankası son dönemlerde bayağı bir tavan hareketleri vardı. E, Garanti Bankası'nın ben öncelik olmasını e, olumlu karşılıyorum ama ağırlık oranlarına baktığımızda da pek de olumlu olduğunu dile getiremem. Şimdi tüm bu fonlara baktığımızda, tüm bu fonlara baktığımızda öncü olan hisse senedinin Akbank, Yapı Kredi, İş Yatırım ve Garanti olduğunu görüyoruz. Bana sorarsanız da önce olarak da ben Garanti Bankası'nın bir tık daha öncü olmasını dilerdim. Çünkü o hisse senedinin biliyorsunuz ki hem takas yönüyle hem diğer bankacı, bankalardan ayrışan bilançoyla iyi olduğunu düşünüyorum. Hemen peşine Ak Bankası, Yapı Kredi ve İş Bankası gelebilir özel tarafta baktığımızda. Kamu tarafında Vakıf Bankası'nın biraz daha geriye doğru atıldığını düşünüyorum. Bence Vakıf Bankası'nın biraz daha önünün açılması gerektiğini düşünen taraftayım ve ağırlık oranlarında biraz daha vakıfın artış olmasını fonlara yarar getireceğini düşünmekteyim. Bunun da bilgisini verelim. Tamamen kendi analizimdir, kendi şahsi düşüncemdir. Bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Şimdi bir B Y F tarafında bir zıplapa bir bakalım. Çünkü bunlar çok soruluyor. Yani bu zıplapla alakalı birçok bilgi var, birçok e, paylaşımlar var ama herkes ne olduğunu tam olarak bilmiyor. Dün e, yaptığım analiz gibi. Yani nasıl gümüş fonuyla alakalı G M S T R analizi yaptım. Aynı şekilde bu da bankacılık tarafındaki aynı hisse senedi gibi işlem gören bir borsa yatırım fonu. Burada da günlük olarak alım, güncel olarak alımlar satımlar sürekli bir şekilde değişmekte. Anlık olarak alım satım yapılabilmekte. Uzun bir şekilde böyle fonlardaki gibi bir yönetim ücreti, yani pahalı ya da ucuz tarafında dile getirirsek de büyük ihtimalle orada da bir farkın olduğunu, ama öncelik olarak bakmanız gereken ana kıstas, eğer ekran başındaysanız ve sürekli bir şekilde aşağı yukarı hareketleri ben değerlendiririm diyorsanız, hareketlerini de görüyorsun, çok sivri hareketleri var zaten, bakın. Eğer bu fırsatı da ben değerlendirebilirim diyenler var ise de ZPLIB sizin bir tercihiniz olabilir diğer fonlara bakarak. Ama ekran başında değilim, ben bakamam diyorsanız da mutlak surette diğer fonlara yatırım yapabilirsiniz. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Zıplıp'la alakalı ise bilmemiz gereken şey yüz seksenin şu an alt taraflarda ara destek olduğu, yüz seksen liranın üzerinde de yüz doksan yüz doksan beş ve artık iki yüz liranın üzerine doğru bir atağın gelmesini şahsım olarak bekliyorum. Şu anlık an itibariyle yüz doksan liranın üzerinde, burası destek olacak mı kapanış itibariyle göreceğiz. Ama Borsa İstanbul bir yere gidecekse XBank mutlak surette bir yerlere gitmek zorunda. Bankasız hiçbir yere gidemeyiz. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Aylarca, yıllarca e, bu konuşmaları yapıyorum zaten. Tekrardan da bu analiz videomda da bunu dile getirmek istedim. Şimdi ön öncelik olarak da buradaki destekleri, dirençleri söyledim. Yukarılarda da büyük ihtimalle iki yüz yirmi, iki yüz otuz, eğer iki yüzün üzerine doğru bir atak gelirse de oralar kısa vadede görebileceğimiz hedef fiyat rakamlarımız olabilir. Şimdi bir karşılaştırma yaptım ben size. Bir karşılaştırma yaptım. Karşılaştırmada da net bir şekilde gördüğümüz şu. Yılbaşından bugüne kadar, yılbaşından bugüne kadar eğer fonlarda olsaydınız, bu saydığım bankacılık fonlarında olsaydınız ZPLIB'la beraber hangileri sizi daha mutlu ederdi, hangileri daha geride bırakırdı diye baktığımızda T A U'nun yüzde on dörtlük bir kar getirisi, A T P'nin yüzde on dört nokta bir, D D A'nın eksi dört nokta altmış, Y Z H'nin on iki nokta kırk üç, Y C B'nin on iki nokta sıfır üç, G B C'nin on altı buçukta lider olduğunu ve ZPLIB'ın da yüzde on bir nokta yetmiş yedilik bir getiriye sahip olduğunu da burada bilmeniz gerekmekteydi. Şimdi direkt olarak dediğim olay şu. Eğer takip edebiliyorsanız, eğer takip edebiliyorsanız ZPLIB güçlü bir alternatif, ama takip edemiyorsanız burada direkt olarak yatırım fonlarından özellikle de almanız gereken hangisi dediğinizde ise Garanti portföyüngüsü bir tık fark oluşturmuş. Devamlılığı önemli tabii ki de. Ama tabii ki de burada yönetim ücretlerini, e, günlük getirilerini de baz almanız gerekiyor ve e, çoğunda zaten e, şey yok biliyorsunuz, yani çoğunda bir stopaj kesintisi yok zaten. Ama direkt olarak baktığınızda ise burada ben T A U'nun öncü olması gerektiğini düşünen taraftayım. Eğer takip edemiyorsam T A U, eğer takip edebiliyorsam, eğer takip edebiliyorsam da ZPLIB'ı tercih ederim. Ama içerik tarafında Garanti Bankası'nın biraz daha iyi oranda olması gerektiğini, Vakıf Bankası'nın da biraz daha iyi oranlarda olması gerektiğini savunuyorum. Bu benim kendi şahsi düşüncemdir. Herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. XBank'la alakalı da direkt olarak analizimizi de yaptığımızda da Umarım inşallah yirmi binleri, yirmi iki binleri, yirmi dört binleri de görürüz. Borsa İstanbul'un mutlak surette bir yere gidecekse de ana katalizör olarak, yani etki sağlayacak, fayda sağlayacak sektörde direkt olarak bankacılık olacaktır. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Güzel bir yayın çektiğimi düşünüyorum. Umarım inşallah sizlerin faydasına olmuştur. Kazançlarınız hanenize ve sizlere bereket getirsin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.